Merhabalar, E M S Endüstriyel Robot Coupe karıştırma kolu tanıtım videosuna hoş geldiniz. seksen dokuz bin beş yüz elli üç numaralı bu Robot Coupe'un blender kolu içerisinde iki adet karıştırma aparatı olarak gelmektedir. Bu kollar ile sos, krema, hafif kıvamlı hamur, yumurta gibi malzemenizi hazırlayabilirsiniz. Robot Coupe M P üç yüz elli Kombi, Robot Coupe M P üç yüz elli Turbo Kombi, M P dört yüz elli Kombi, M P dört yüz elli F W, M P dört yüz elli Turbo Kombi, Turbo F W ve Turbo F W X L makinelerinde kullanılan parçadır. Açıklama kısmındaki bağlantıdan ürüne ulaşabilir ve Robot Coupe'un diğer makine ve yedek parçalarını internet sitemizden alabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları yorum kısmından sorabilir ya da açıklama kısmında bulunan proje et mutfak malzemeleri nokta com adresinden ulaştırabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.